Arkadaşlar bu İlayda maymun maymun hareketler yapıyor. Beni seviyorsanız video like atıp kanala da abone olun arkadaşlar. Ona bir dersini vermek lazım yani.
Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim Hamsi Efe, söz seni yemeyecektim. Ama çıkamayayım.
Oğlum ne diyorsun lan? Wee, wee, are the champions. Wee. Bu köpeklerin...
Köpekler saldırın! Saldırın köpekler saldırın!
Hayır hayır hayır. Lan ne yapıyorsun manyak? Aa, aa, e, İmdat imdat. Hoş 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 beni ısırtıyor.
Saldırın!
Lan. Oh kaçtık.
Gelin.
Oğlum sen köpekleri benim üstüme nasıl saldırtırsın? Hain kardeş. Seni kötü kardeş. Allah Allah ya.
Tamam gel, sakin olun. Sakin olun.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Oha! <laughs> Ne yapıyorlar lan? Oha dans ediyorlar, dans!
Beyler. Dans, dans, oh it's coming, oh it's coming.
Dans! Oh, tamam sakin olun, sakin olun. Easy boy.
Neyse bu köpeklerin ismi ne? Bu köpeklerin ismi ne?
Abi benim adı Jingo. Diğerinin adı ise Bingo.
<laughs> Çok iyiymiş bunların isimleri. Çok düşündüm bunları koyarken.
Yani bak Jingo ne demek biliyor musun? Cin gibi. Bu da bir bingo. Yani bir şey markası. Çamaşır suyu markası. Bingo.
Çamaşır suyu mu? Suyu mu peki?
Arkadaşlar saldırın gider. Saldırın.
Ya arkadaşlar bu İlayda e, bazı kelimeleri bırakın, çoğu kelimeyi telaffuz edemiyor yani, suya şu falan diyor yani, bayağı sorunlu bir kız kardeşim var ama olsun, ben onu böyle seviyorum değil mi kardeşim? Neyse.
Aynen aynen.
Ve Berke ailesi hala video like atmayı, like atıp kanala hala abone değilsiniz, abone olup bildirim açmayı, like yorum atmayı unutmayın yani. Hala kanala abone olmak ücretsizken abone olun ki arkadaşlar ücretli olduğunda <laughs> ücretli abone olmak zorunda kalmayın. Abicim benim bir işim var dışarıda, gideceğim geleceğim, tamam mı?
Tamam abi sıkıntı yok. Değil mi?
Hadi arkadaşlar gidelim yani.
Bingo Jingo.
Ya Allah'ım yarabbim, köpeklerin üstüne gitmiş bingo jingo koymuş. Gidelim arkadaşlar, vallahi işlerimizi halledelim. Bir bankada işlerimiz vardı. He banka şöyle, tamamdır.
Aşk kayarsa kalbimi.
Ah! Ah!
A
Ah!
Om Aa, İlayda Style, sen İlayda Style mısın?
Ah!
Oha, oha bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Ben sizin çok büyük hayranınızım.
Ya bu deli galiba ya ablacığım bir git ya.
Ya ne olur ne olur bir fotoğraf çektirelim. Ben Efe Berke'nin aslında çok büyük hayranıyım ama sizin de hayranınızım yani, kardeşisiniz diye. Hadi bir fotoğraf çektirelim ne olur.
Abla çocuğun unutan var mı burada? Ablacığım bir gider misin ya? Ünlü falan değiliz biz, git buradan. Allah Allah.
Ya Efe Berke ile beni konuşturursan sana on bin T L veririm.
Abi! Abla koş.
Dur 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 dur, öyle değil öyle değil öyle değil. Ben sizin evinize saklanıp Efe Berke'nin yani bir gününü çekmek istiyorum videoya. Olur mu? Sana on bin T L vereceğim ama.
Yok bu on bin kurtarmaz ablacığım. Biraz da arttır.
Ee, on iki bin?
Yok. Kurtarmaz.
on beş bin?
Bak vallahi seni yapamış ispiklerim seni hapse atarım ama.
yirmi bin, yirmi, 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 tamam.
Ha tamam kabul kabul easy boy aferin.
Tamam tamam, anlaştık anlaştık anlaştık. Peki ben nerede saklanacağım? Gel ev, şu an Efe ev, içeride mi?
Ya hani benimle fotoğraf çekecektin hain.
Ya boşver fotoğraf, Efe içeride mi?
İçeride. İzle.
Ben nasıl saklanacağım? Emin misin? Hani dışarı çıktı, çıkarken gördüğüm gibi ben.
Aa dur dur. Pardon pardon, o gitti buradan. Gel gel. Jingo bingo. Evet bak. Bakın burada bir hamsi sezdiniz lan. Tamam mı? Aferin.
Şimdi ben şimdi ben nereye saklanayım yani? Efe'nin gardırobu falan var mı? Efe hangi odada kalıyor? Bu odada mı kalıyor?
Ablacım. Heh, aynen şimdi sen gel bakalım buraya. Şuraya geç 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 geç.
Ben buraya geçemem.
Geç.
Şuraya geçsem olur mu? Burası daha geniş.
He tamam, oraya geçsen tamam mı?
Tamamdır, bir dakika.
Ben sana şimdi ah dur bir geç.
Ha, geçtim.
Tamamdır. Orada kal tamam abiciğim. Seni burada hayatta görmez. Tamam mı?
Tamamdır, tamamdır.
Neyse. Efendim. Hamsi boylum yemek hazır gel. Saklan saklan.
Ha, saklanım saklanım.
Arkadaşlar ileride sesleniyor. Ben ee, bugünlük yani bu para çekmeyi yarın alacağım. Şu kapıları kapatalım arkadaşlar ki paralarım çalınmasın. Ben yarın parayı çekmeye geleceğim yani. Neyse. İlayda ne oldu? Minik patates seni. Hop. Bam.
Sana yemek hazırladım abi gel.
Ne yemeği hazırladın? Ne yemeği hazırladın?
Tahmin et.
Eee sushi.
Hayır. Sana üç tane, bir çorba, iki ana yemek, üç tatlı. Birincisi hamsi çorbası, ikincisi hamsi, üçüncüsü ise hamsi tatlısı. Hadi yine iyisin ha, hadi gel.
Arkadaşlar ben bu İlayda'yı dövmeyeyim lan abim. Bak bana bir şey söyleyeyim. Bak gel buraya eşşoğlu beş kulak bak. Al işte burada sushi var. Git kendin sushi'ni ye. Eşşoğlu beş kulak.
Ha?
Ben, ben buradaki havuçları yiyeceğim. Yedim arkadaşlar vallahi.
Abi sen uykun gelmedi mi ya? Sen git uyusana ya. Şş, ha?
Ya İlayda dur abicim daha açım ya. Bana adam akıllı bir yemek yap da uyuyayım. Biraz daha şu patatesleri.
Tamam sen geç televizyon izle. Şimdi ben burasına bir tane hamburger yapıyorum, bekle.
Ya inşallah zehirlenmeyiz arkadaşlar. Vallahi izleyelim bakalım. Oo bunlar da çok komik.
Arkadaşlar ben Efe Berke'nin kız hayranıyım yani. Şimdi gideceğim Efe'ye bakacağım. Efe geldiğini sesini duydum. Gidelim bir gizli gizli bakalım. Aa, orada Efe İlayda da konuşuyor. <gasps> Efe! Aa, İlayda da bana bakıyor. Bana git işareti mi yapıyor? Git işareti mi yapıyor?
Şey işte hamsi oğlum, adamlar gelsin adamların aa, git buradan ağzını kırdım işte abi şöyle.
He arkadaşlar tamam tamam, ben de hemen şuraya biraz saklanayım. Ya da banyoya saklanayım. Belki Efe ba- ellerini yüzünü yıkamaya falan gelir. <laughs> Hemen gidelim arkadaşlar şuraya. Heh, tamamdır. Banyoda nerede saklansam? Banyoda ee, burada Efe banyo falan yaparsa diye burada saklanalım valla. Hadi bakalım oturayım şurada.
Ya ablacım sen neden geliyorsun aşağı? Beklerim ben sana. Ya seni görseydi ne olacaktı?
Ya sus, sana paranı verdim. Git şimdi Efe'ye yemek yap çabuk.
Yemek yapma. Bak bak senin saçma şımarma.
Parayı alayım be.
Al ben. Ben seni polise şikayet edeyim mi?
Ha. Ben o zaman gidip Efe'ye söyleyeyim sen parayı alıp ne yaptın. Hadi bakalım.
Ama sen abla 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 tamam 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 geç abla. Senin ağzını yüzünü şimdi şimdi.
Ha.
Tamam.
<laughs>
Güne açan ipek gibiyiz. Salla. Nerede İlayda yemeğim?
Yemekler hazır, yemekler hazır.
Puh.
Hamburger yaptım.
Yemeğimi ver.
Yemeğimi verme. Pardon ben hizmetçi miyim acaba? Verir misin diyeceksin.
Ver dedim sana vallahi şimdi seni ısırırım ha.
Isır, ısır, sen aç kalırsın. Aa, yeme yeme. Ah tamam tamam.
Tamam ver, ver o zaman.
Al, al. Al.
Lan lan ne yapıyorsun? Bak şimdi seni yerim ha.
Tamam tamam tamam. Al attım attım orada orada. Al.
Heh, arkadaşlar.
Oh, karnım da doydu valla. Hadi ben gidiyorum duş almaya, sonra yatacağım. Çok yoruldum. Yine açan...
Ben gidiyorum abi. Bay bay.
Bay bay. Yine açan çiçekler gibiyiz. Salla salla. Dararata, çok saf ki sevgimiz. Salla. Bu kapı niye açık ya? Hep burası kapalı olur. Neyse. Ya acaba şuraya burada mı duş alsam arkadaşlar, yoksa burada mı? Ya burada alayım ya, neyse. Ee, neyse şöyle bir duşumuzu açalım. Oh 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 oh.
Arkadaşlar Efe dans ederek duş alıyor ya. Neyse şunu biraz video çekeyim. Oo, bunu Instagram'da paylaştım var ya, tıklanma rekorları. <laughs> Hadi bakalım biraz daha çekelim şöyle. Oo, oh.
Ya acaba orada birisini mi gördüm ya? Bir gidip baksam mı acaba? Yani neyse ya, hadi ben duşa devam edeyim şöyle. Açalım şuradan duşumuzu. Hop. Tan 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 tan. Ya arkadaşlar ben bayağı oradan bir şeyler görmeye başladım. Ben gidiyorum bir oraya bakıyorum ya. Hadi bakalım şöyle gidelim. Ee, sağ... Aa! Aa! Aa!
Aa, Efe aşkım beni fark etti. Gel seni bir öpeyim. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Ya aşkım seni çok seviyorum. Ben senin hayranınım ya. Canım sana aşığım. Gel buraya ya. Gel bakalım seni yiyeceğim minnoş şey. Gel gel. Oo, yiyeceğim yiyeceğim yiyeceğim.
Abla dur beni yeme abla. Aa, dur sakin ol. Dur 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 valla valla zıplarım şimdi kafana. Dur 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 beni yemeye çalışma. Aa, ah, ah, Allah. Valla bak polise giderim, yapma. Beni ısırıp durma ya. Allah Allah, düzgünce konuşamıyor musun? Niye ısırıp duruyorsun? Canım acıyor. Arkadaşlar yani kız hayranım mıdır yoksa saldırgan bir kız mı anlamış değilim ama yani bir şey diyeceğim şimdi, sen bu eve nasıl girdin yani? Bu ev çok korunaklı bir ev. Nasıl girmeyi başardın?
Ya Efe aşkım, ben İlayda'ya yirmi bin T L verdim beni eve sokması için. Eve soktu beni. Ben de seni izledim yani.
Vay hain İlayda! Ulan parayla beni izlettiriyormuş hem de banyoda. Ulan var ya, elime seni bir geçirirsem eşşoğlu beş kulak İlayda, sana yapacaklarını ben bilirim. Neyse Berke ailesi, şimdi bu kızla ne yapacağımı düşüneceğim yani. Bu kız iyice saldı bana yani. Ne yapacağımı şaşırdım. Hala yanıma geliyor ya. Ya beni yemeye çalışma! Allah Allah ya. Hayranım olabilirsin. Yani ama niye gizlice evime giriyorsun ki? Normalde isteseydim ben yani sizin evinizde yani bir seninle tanışmak istiyorum diye ben <coughs> hayranlarıma hayran gibi değil, normal yani insan gibi davranıyorum, anladın mı? Arkadaşımmış gibi. Gelirdin evime, mis gibi bir yemek falan yerdik. Ama şimdi böyle de olmaz ki. Geldin beni ısırmaya çalışan, öpmeye çalışan. Yani bunları kabul edemem. Benim bir ahlakım, benim bir onurum var. Allah Allah ya.
Ya Efe'cim ben seni çok seviyorum. Sana çok aşığım yani. Ne olur beni artık videolarında oynat. Ben senin sevgilin olmak istiyorum.
Ya Allah'ım yarabbim ya. Çaktık arkadaşlar. Vallahi yardım edin bana Efe Berke ailesi. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi ya? Beni yemek istiyor, beni öpmek istiyor, sevgili olmak istiyor. Ben beni sahiplenmek istiyor resmen. Ben bir mal oldum yani. Beni resmen sahiplenecek elinde olsa parayla satın alacak yani. Allah'ım yarabbim ya. Ne yapacağım? Burada da Jingo ile Bingo var. Böyle de isim olur yani. Ne güzel kara kurtla. Kara kurtla ee, çakır koyardık diğerlerinin ismini. Aa kız gidiyor. Nereye gidiyor arkadaşlar? Merak ettim. Nereye gidiyorsun? Bir dakika dur, bir dakika. Bir dakika nereye gidiyorsun? Dur bakalım. Ah arkadaşlar nereye gitti bu?
Buradayım aşkım, buradayım. Gel bakalım buraya. Aa, canım benim ya. Seni yiyeceğim yiyeceğim. Sana hayranım, sana aşığım ben ya.
Arkadaşlar bu beni öptü, kaçın. Oh, oh, Allah. Aha şimdi yandık. Gelme. Gelme. Ne bakıyorsun oğlum? Puh. Şaka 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 şaka.